Mehmet Doruk.
Duruk duruk he dur.
He. Şeyden Haman'da mısın yoksa Sersük'ten?
Tamam.
Haman köyündesin.
Ha.
Ee, hayırdır şey, taziye kimindi? Biraz önce taziyeden bahsettiniz de.
Ha, tezi tezi var. Elazığ'da var.
Bizim Veli Palasların mı?
Ha, bu bizim bir tane Elazığ'da gören bu Karalı uşaklı.
Kimdir?
Mehmet ismine Mehmet, Mehmet. Mehmet, Mehmet var.
Mehmet.
Sen nelersin?
Ben de Yaylan köyündenim. Şu Kocuk.
Yaylan, kucuk uşağı, yaylanlı.
Hı hı.
Kazım Hoca ya.
Oğlan oğlan var mı kimse dışarılarda?
Dışarıda var, İstanbul'da varlar iki tane var.
E söyle işte, ne mesajın varsa seni görecekler. Söyle.
Tabii onlar görür.
Ne diyeceksin? Varsa bir
Selamlarını
Ya
mesajın söyle.
söyle kendine.
diyeceğim, ha ben ne diyeyim?
Hayırlılar mı, hayırsızlar mı, para gönderirler mi, göndermiyorlar mı?
Ya gönderler, gönder, gönderler, gönderler.
He? Gönderirler mi? Ha, o zaman hayırlı evlatlar.
Gönder. Teşekkür ederim, gönderler.
Gözlerinden öpüyorum dersin anasından evlatlarına.
Allah razı olsun, ha.
He?
Sağ ol, geçmişen rahmet, ha gönderler.
<laughs> Ee, iyi, Allah işte güçlerini güçlerini rast getire.
Sağ ol.
Hı.
Amin, ümmet Muhammed.
Peki seni yoldan etmeyelim.
Basri oğlu Sait Yargı.
<laughs> Maşallah.
Bir emrin varsa söyle.
Maşallah.
Biz bağçadan geçiniyoruz.
Kaç çocuğun var?
İdaremiz hep Kayısı'dan geliyor.
Çok güzel. Hı.
Ondan sonra Malatya bizi sömürüyor.
<laughs> Kayısı e, yeterince değerini bulmuyor mu diyorsunuz?
Tabii olmuyor. İşçilik çıkarmıyoruz. Hep zarar ediyoruz. Suyu hep artizyonla atıyoruz biz. Hep elektrik parayladır bu iş.
Ee, e, Allah yardımcınız olsun.
beş altı milyar ben işçi parasını veriyorum.
Peki bu işin bu işin çözümü nedir sizce? Sizce çözümü nedir ha?
Çözümü devlet tarafından buna bir el atmaları.
Devlet ne yapabilir? Sizi nasıl süspansiyon edebilir?
Devlet direktman kendi ihracatını yapacak. Sivil halkına bırakmayacak.
İhracat mı?
Sivil halkı bizi sömürdü yedi.
Ha, diyorsun ki bu işin ihracatını yapan yapan şahıslar e, bu
Tabii devlet olacak. Devlet bir kota belirtmiyor.
hı hı. E, en azından şöyle diyebilirsin.
Bir fiyat vermiyor.
Mesela devlet fındığa e, sağladığı desteği kayısıya vermiyor değil mi?
Tabii, tabii.
Yok, su, sularımız bol.
Su, suyunuz bol. Sudan yana problem yok. Ee, yanında gençler var. Daha önce görüşmüştük galiba sizinle. Ne iş yapıyorsun? Şehirde bir meşguliyet var mı yoksa?
Evet, biz havalandırma işi yapıyoruz.
Klima.
Klima.
Ee, siz de yargı, yargının e, bu yöreye yaptığı en büyük iyiliklerden biri e, Cemal Yargı kardeşimiz e, ilk biliyorum başlangıcını.
Ha ha.
Evet.
İlk havalandırmayı başlattı galiba.
Ha.
Ondan sonra bizim bu yöredeki insanların çoğu bu mesleği öğrendiler.
Havalandırma işi. Evet.
Hepsi de aşağı yukarı bütün gençler de bir, bir şekilde
Buna şey yapmak devlet tarafından bu şey kayısı bir yer açmaları ha.
he, sen kayıs, biz kayısıyı bitirdik. Şu anda havalandırma ile ilgili konuşuyoruz da. E, sen de mesleğin peki sen gitmedin mi yurt dışına falan veya?
Yok, yurt dışına gitmedik. Ee, İşte şehir arasında Elazığ'da iş olursa çalışıyoruz.
Hmm.
Yurt dışına gitmiyoruz.
Hmm, hı hı.
Yazın köye geliyoruz.
Bir köy köye geldiğin için değil mi? Köyle bağını koparmamak için mecburen dışarıya gitmemek e, zorundasın.
Evet. Koparmamak için dışarı gitmiyoruz.
Sen neyindir?
Amcam.
Ee, bir tane Cemal'ın şey vardı. Neydi ismi?
Abdullah.
Abdullah mıydı? Yaşlı bir amca. Beraber Sivrice'ye gitmiştik he?
Evet, benim babam. Benim babam.
O babanız mıydı?
Evet.
Ee, siz internette seyretmiş miydiniz onları?
Evet, seyrettim.
Ee, Abdullah sen de köydesin öyle mi?
Evet, ben de.
Baban ne yapıyor, iyi mi?
Babam iyidir Allah aşkına.
Ee, evet. Var mı peki Veli Palas T V'ye söyleyecek bir şeyin?
Veli Palas T V'ye diyeceğim valla bu siteyi kurduğunuz için teşekkür ederim yani. Bizim sesimizi duyuruyorsunuz.
Biz de teşekkür ediyoruz da seyredebiliyor musun? Peki burada internet de yok.
Burada internet yok işte,
İnternet yok Elazığ'da.
Ee, Elazığ'da bakma imkanınız var öyle mi?
evet.
Bakıyorsunuz. Ee, peki son olarak söyleyecek bir şeyin var mı bize?
Yok, Allah razı olsun.
Dışarıdaki akrabalarına, eşine, dostuna?
Hepsine selam söylüyorum.
Ee, peki.